Merhaba sevgili dostlar. Yine faydalı bir videoyla karşınızdayım bugün. Bugün size mikostatinle ilgili bilgi paylaşımında bulunacağım. Mikostatin nedir? Bu nistatin içeren bir ilacımızdır. Genelde kursak mantarı ya da mantar oluşumlarında, muhabbet kuşlarında, kafes kuşlarında kullanılabilir. Ben bu arada konuşmaya başlayınca arkamdakiler de coşuyor. Sesten dolayı öncelikle özür dilerim ama burada bunu tanıtmak istiyorum çok kısa olarak. Arkadaşlar ben bunu ayda bir defa kür olarak yapıyorum. Çünkü muhabbet kuşlarını biliyorsunuz bazen suluklarından, yemek kaplarından, birbirinin ağzından bir mantar kapma ya da işte kafes durumlarından, pislik durumlarından dolayı olabiliyor. Buna mümkün oldukça özen göstermemiz lazım. Çünkü yakalandığı zaman kurtarmamız biraz sıkıntı yaratıyor kuşlar açısından. Bundan dolayı bu mikostatin adlı normalde insanlarda kullanılan boğaz, işte damakta oluşan pamukçuk, işte mantar gibi fonksiyonları ortadan kaldıran bir ilaçtır. Ama biz bunları ne yapıyoruz? Beşeri ilaçları biliyorsunuz kuşlarda da kullanabiliyoruz. Ben şimdi bunları kür olarak ayda bir defa yapıyorum. Korumak amaçlı. Çok aşırı derecede bir doz vermiyorum. 6-8 damla arasında her suluk başına verip 24 saat tutuyorum. Bu da nedir? Mesela bugün sabah 10 gibi koyduysam ertesi gün saat 10 gibi tekrar bunları alıyorum, boşaltıyorum ve taze temiz su koyuyorum suluklarına muhabbet kuşlarımın, işte Hint bülbüllerinin. O yüzden herhangi bir sıkıntı yaşayacağınız bir durum değildir. Genelde bunlar kullanılmaktadır. Ben isterseniz size göstereyim nasıl yaptığımı. Bir kür yaptım ama bir dakika şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, bunun mikostatinin üzerindeki şu kısım damlalık. Onu da göstereyim size. Ya bu damlayı nasıl ayarlarım diye sorarsanız ister bununla koyarsınız, ister eczaneden damlalık alırsınız. Şöyle öncelikle basıyorsunuz, batırıyorsunuz, bırakıyorsunuz ve içine doluyor. Bakın şu an doldu. Yarıya kadar olan kısımda. Ve bundan 6 damla, 8 damla isteğinize göre koyabilirsiniz. İsterseniz öncelikle bir 6 damla ile başlayın duruma göre. Şöyle ben göstereyim size. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ben 8 koyayım. 8 damla. Ve bu 8 damlayı bir tane şey için koydum. Suluk için koydum. Geri kalanlarında mesela 10 tane varsa 10 çarpı 8 80 damla bundan koyabilirsiniz. Artık bir zaman sonra alışıyorsunuz. Göz kararı da koyabiliyorsunuz. Ben bu şekilde koyuyorum. Daha sonrasında kuşlarımıza bunları tatbik ediyoruz sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi zaten rengi bulanık. Şöyle göstereyim size.
Bakın burada da yine suyumuza koyduk. Rengi bulanık. Bu arada bu kuşumuz da buradaki şeyi akıllı yemliğin kapağını çıkartmaya çalışıyor. Buradan devamlı düşürüyor. Ben bunu buraya biraz geri çekeyim. Bunlara koydum. Şu kısma hepsine bu suluklarımızı doldurdum. Şuraya da yerleştirdim. Hint bülbülleri de eksik etmedim. Bu muhabbet kuşlarında dediğim gibi mantar oluşumunu özellikle iç taraflarında, kursağında, bağırsaklarına doğru olan iç kısımlarda mantar oluşumunu engelleyen bir durumdur sevgili dostlar. Herhangi bir sıkıntı yaratacak bir durum değil. Normalde insanlarda bunu biliyorsunuz. Zaten biz kullanıyoruz. Özellikle ağızlarda oluşan pamukçuk durumunda, mantar diş etlerinde falan damakta sıkıntı yarattığı zaman kullanıyoruz. O yüzden herhangi bir problem olmaz. Ama dediğim gibi siz isterseniz bunu ilk aşamada 6 damlayla başlayın. Sonra 8 damla yapabilirsiniz. Problem değil. Bu genelde 15 lira civarında satılıyor. Yanlış hatırlamıyorsam uzun zaman evvel almıştım bunu. Dediğim gibi kullanabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Ben şimdi diğer kuşlarıma da bunları vermek için sizden müsaade istiyorum sevgili dostlar.